Çalışamayan arkadaşlarıyla birlikte şoförler odasına ziyarette bulunan BALTAŞ Minibüsçüler Kooperatif Başkanı Recep Burunsuzoğlu, bize plakalar verildiği günden itibaren çalışamıyoruz. 48 minibüsçü çalışamadığı için mağdur durumdadır. Şoförler Odası Başkanı'nın bize yardımcı olmasını istiyoruz. Kanunlar çerçevesinde bize yol gösterilmesini bekliyoruz. Biz üyeniz olarak sizden bize önder olmanızı ve yetkililerle görüşmenizi istiyoruz diyerek destek istedi.
Araçlarımız harap oldu.
Ne zamandır çalışmıyor?
Vallahi plakalar verildiğinden beri hep hat bekliyoruz.
Evet, yaklaşık kaç kişi var böyle?
48 kişi.
48 kişi şu an araba çalıştıramıyor.
Evet. Çalıştıramıyor.
Tabii evine de ekmek götüremiyor muhtemelen.
Götüremiyor. Evet.
Peki ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Vallahi en son kararı Sayın Şoförler Odası Başkanımızla beraber bu yolu aşmaya uğraşıyoruz.
Başkan da, Sayın Başkan da evet desteğiz dedi.
Çalışamayan minibüsçüler heyetini kabul eden Balıkesir Şoförler Odası Başkanı Fehmi Erdem de bu arkadaşlarımızın problemlerini biliyorum. Elimizden gelen bir çözüm olsaydı da yardımcı olabilseydik. 2005 yılına kadar şehir içindeki yapılanma Trafik Komisyonu'nun kararı ve Şoförler Odası'nın görüşü alınarak uygulanıyordu. Ancak daha sonra mücavir alan içerisinde bu konudaki yetki belediyelere verildi. Bizim de elimiz kolumuz bağlandı. Onun için belediyenin oluru gerekiyor. Belediyemiz bu konuda bir karar verirse inşallah işbirliği yapmaya ve müzakereye hazırız dedi.
Mücavir alanın içindeki hatlara tamamıyla yapılanmasına yetkili belediyedir. Onun için belediyemizin oluru gerekiyor. Belediyeyi bu konuda belediyemizi ikna etmemiz gerekiyor. Başka da bir alternatif de gözükmüyor. Bunu arkadaşlarımız da biliyor tabii ki. Bu yolda bize düşen bir görev olursa elimizden geldiği kadar kanunlar çerçevesinde tabii ki gereğini yapacağız. Sezar'ın hakkını Sezar'a vererek doğru neyse hep beraber onu yapma gayret göstereceğiz. Olay bu.